Merhabalar, El Sanatları Öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ahşap boyama tekniklerini anlatacağım ve uygulamalı olarak da göstereceğim. Öncelikle bize evini açan Emine Hanım'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi boyama kısmına akrilik boyalarımızı kullanıyoruz. Akrilik boyalarda ahşap boyama yaparken 1/4'ü kadar su kullanıyoruz. Bunun nedeni de suyla inceltince fırça izini önlemiş oluyoruz. Bazı arkadaşlar direkt boyayı uyguluyorlar. Tabii ki kullanılabilir fakat fırça izi gözükmüş oluyor. Su katınca biraz daha zahmetli olacak. Çünkü iki kat sürmemiz gerekecek. Örneğin bir kat süreceğiz astar olarak, kurumaya alacağız tepsimizi. Kuruduktan sonra tekrardan bir kat daha süreceğiz. O şekilde hani tepsimizin rengini kapatabiliyoruz. Bu şekilde yaparsanız daha şık, daha güzel, daha muntazam bir boyama ortaya çıkmış olacak. Tabii bir de metalik boyaları göstereyim. Metalik boyaları da kullanırken su katmıyoruz. Çünkü biraz daha sulu metalik boyalar ve metalik boyaları seramik, o tür şeylerde, polyester o tür şeylerde kullanılıyor. Fakat yine de ahşaplarda da kullanabilirsiniz. Ahşaplarda kullanırken fırça izi daha çok belli oluyor. Onu önlemek için ne yapabilirsiniz? Fırçayla şekil verebilirsiniz veya daha küçük yerleri kullanabilirsiniz. Biz şöyle düşündük. Bu tepsimizin sadece şu kenar kısımlarına metalik boyadan kullanacağız. Yaldız yerine kullanacağız bunu. Şimdi gelin hep birlikte boyamaya geçelim. Evet, şimdi akrilik boyamızı boşaltıyoruz. Bu boyamızın 1/4'ü kadar saf su karıştırıyoruz. Evet, biraz suyu fazla kattığım için hemen boya aktarabiliriz. Göz kararıyla yapıyoruz çünkü. Sizde de öyle şeyler olursa boyayla dengeleyebilirsiniz. Bunu bir güzel karıştıralım.
Ahşap boyamada dikkat edilecek diğer husus da tepsimizi eğer boyuna fırçamı sürersem boyuna devam etmem gerekiyor. Enine sürersem enine devam etmem gerekiyor. İlk başta nasıl başlarsanız o şekilde fırça sürme şeklini o şekilde devam etmeniz gerekiyor. Şimdi bana kolay gelen en kısmıdır. Şöyle tutup eninden sürmem gerekiyor. Bir de mümkün oldukça yarım yarım ortadan başlamayın. Baştan sona doğru başlarsanız o sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de fırçayı fazla bastırmamanız, fırça uçlarını yıpratmamanızdır. Yoksa fırçanız çabuk yıpranır. Evet, şimdi de tepsimizin kenarlarına geçiyorum. Tepsilerimizin kenarlarına da aynı şekilde burada enine geldiysem tepsinin bu yukarıya da devamını sağlayacak şekilde fırçamı sürüyorum. Bu şekilde hepsini boyuyoruz. Evet, tepsimizin kenar kısımlarını da bitiriyoruz. Şu üst kısımları size söylememiştim. Onu da hemen söyleyeyim. Şu kısımları fırçamızı şöyle ucuyla değdirmiyoruz. Yoksa fırçamızın ucunu yıpratmış oluruz. O kısmı şöyle göstereyim, şu kısımları. Fırçamızın şu kısımlarını şöyle boyuyoruz. Ucuyla değil, en kısmıyla fırçamızın uçları yıpranmaması için. Şimdi iç kısımların bir katını boyadık. Astar kısmını. Şimdi ikinci katına geçeceğiz. Şuralar yaş olduğu için direkt hemen çeviremiyorum. Çevirip şu kısmını da boyamam gerekiyor. Fakat bunu bu şekilde beklemeye alırken bu kısımlar için hemen şuradan ikinci katına yine geçebilirim. Burada yine önce enine başladığım gibi aynı şekilde fırçamı enine, tepsimin enine kısmını boyuyorum. Yani fırçamın aynı yönde olmasına dikkat ediyorum. Tepsimizin arka kısmını da aynı teknikle boyamaya devam ediyoruz. Yine tepsimizin en kısmından şu şekilde boyuyoruz.
Evet, tepsimizin arka kısmını da bu şekilde sonlandırıyoruz. Şimdi sıra geldi şu yan kısımlarına. Şurayı biraz daha doldurayım boyalarla. Şu kısımlara da aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, kenar kısımlarının son aşamasına geldik. Bu şekilde tepsimizin astar kısmını gördüğünüz gibi bitirdik. Şimdi buralar kuruduğu için buradan başlayayım. İkinci katına geçiyorum. Yine aynı teknikle tepsinin ben eninden başlamıştım. Yine fırçamı böyle tepsinin en kısmını kullanıyorum. Evet. Bu şekilde tepsimizin ikinci katını da bitiriyoruz. Artık tepsimizi kurumaya alabiliriz. Tabii sizlerin de böyle elinizde artan akrilik boyanız olduysa muhafaza edebilmek için üstünü streçle kapatabilirsiniz. Streçle kapatırsanız 2-3 gün sonra kuruyabilir. Fakat bunu biraz sulandırıp tekrardan kutusuna aktarabilirsiniz. Su bazlı olduğu için tekrar aktarırsanız herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri kutumuzun kapağının kapalı olmasına dikkat edin. Boyama teknikleriyle ilgili söylemem gereken şeyler bu kadar. Püf noktalarımızın hepsine değindik. Başka bir videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.